Hatta çok sevdim.
Oo, bakayım Nidoş. Oo, çok güzel olmuş ya resmin.
Anneme, anneme hatta çok sevdim.
Heh. Ne yaptı?
Bana bir mektup geldi. Çok sevindim. Hem de çok merak ettim.
He, onu mu söylüyorsun?
Nilay'ın şarkısını söylüyor.
Bakayım, resmi göremiyorum ama böyle tersini çevirdi. Gene ters, sana bakıyor resim. Aa, şahane. Ne yaptın? Ne yaptın anneciğim? Ne resmi bu? Heh. Ne resmi anneciğim?
Ben
Bilmem mi? Çiçek çizdim demiştin. Çiçek değil mi?
bunlar neymiş?
Bunlar neymiş? Sulu boyaymış.
Siyah boyamış.
Evet, sulu boya. Sulu boyadan resim yapıyor Nida. Hem de çok güzel.
Bu çok güzel.
Çok zevkli değil mi Nida boyaması? Kağıdın düştü. Suyu dökme, tamam mı? Dikkat et. Alabilecek misin? Bak, önce kağıdını önüne al bence.
Bunun ben.
Dur, dur bekle. Yardım edeyim sana biraz. Heh. Şu kağıdını biraz önüne al. Şöyle. Tamam. Şu burada kalsın. Oldu. Şimdi evet, bakalım ne yapacak Nida. Çok merak ediyorum.
Ben de.
Sen de mi? <laughs> Sen de mi? Acaba ortaya ne çıkacak? Sen maviyi çok mu seviyorsun Nida? He? Genelde maviyle resim çiziyorsun. Çok mu seviyorsun?
Çok merak
Heh.
Bana çok gittik geldik. Çok sevdim. Çok, çok merak ettim.
Çok merak ettim. Oh yerim. Biraz daha yeşille mi boyayalım? Hangisiyle boyayalım? Heh, mor mu? Bakayım. Bu mor mu? Hayır, ıslatmadığı için yeni mavi oldu.
Bana artık yaklaş.
<laughs> Tamam. Bitti mi resmin? Resim çalışman bitti mi? Tamam, teşekkür ederiz. Bakalım, elinize sağlık. Resim sergimize bir resim daha eklediğiniz için teşekkür ederiz Nida Hanımcığım. Evet, ne diyoruz Nidacığım? Görüşürüz. Ne diyorduk görüşürüz demeden önce arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı unutmayın. De bakalım. Hadi görüşürüz de. Kapatamadım mı? Tamam, ben kapatırım biraz sonra, yardım ederim sana.
Fırçası.
Fırça onun fırçası değil mi? Ondan mı? Ha, onun fırçası değilmiş o. Ondan içine sığmıyormuş anneciğim. Fırça dışında duracak.
Bir yani.
<laughs>
Tamam tamam dur bir <laughs> bir dakika dur. <laughs> Sen bir sen bir görüşürüz der misin?
Akimi akıllı.
Unutmayın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.